Hello, my friends. Today we are making a meat pasty with stale bread. Ingredients: 250 gram nice meat, a bowl of yogurt, some stale bread, two onion, salt and black pepper. First one, we will cut stale bread. But we are cutting Donia. Yeah? <laughs> Then we are frying the maize Güzel karıştıran Aynen o şekilde. Şimdi kıymayı kavuruyorum ben. Now I'm frying the minced meat. Mine. Now I'm frying the meat. With... <laughs> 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 Abi, falan e, biliyor musun ya? Çekip dünyam. Çekip Ekiyor musun? Evet, koyacağız Now we are putting the black pepper, salt. Nice meat fry. We are putting the onion. And we are mixing.

that we are putting the bread. Kavuruyoruz de biliyorsan demeyi. Ekmekleri kavuruyoruz. You can offer the meat how you want. Hepsini koyma da birkaç tane koy. Ortasına koy tam bence. Çiçek gibi yapalım. Kameramıza çevirelim şöyle. Segeç ben çok heksim ya. en son maydanozu doğumlayarak bitirebilirsin. ごめんなさい。